Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Gökay var. Gökay ile birlikte ne oynuyoruz?
Zombi oyunu oynuyoruz.
Yani zombi ev uprising değil mi?
Aynen, ne daha çok ki.
Geldim de ya en sevmediğim harita.
Benim de zıpla bak, karşındayım.
Gördüm seni.
Bana bak. Kıyafetlerimi çeksene bir. Videodayken bakacağım ondan.
Bak böyle. Çekiyorum şu an.
Tamam, videodayken bakacağım asgari kıyafetim duruyor mu diye, tamam mı, ondan dedim.
Tamam. Nereden geliyorlar ya?
Sonunda boss var, yandık.
Aha buradan geliyorlar kesin.
Boss var bir de.
Evet, boss var.
Eda, yerdeki kırmızı şeyleri sakın basma.
Biliyorum da.
Boss'u öldürmeye mi çalışacağız sadece?
Oha, ben direkt sıkıyorum böyle. Kendi kendine sıkılıyor bu direkt.
Ben de zıplıyor.
Oğlum ben zor sıkıyorum. Ne kadar zor. Ne kadar zor.
Adam şey boss'u öldürmeye kalktım.
Gökay sen tabletten nasıl yapıyorsun?
Boss'u öldürdükten sonra zombiler kolay. Boss en zor.
Sen nasıl yapıyorsun Gökay tabletten ya? Allah, öleceğim şimdi. Ne lan zombiler? Allah'ım. Öleceğim öleceğim şimdi.
Ben boss'la savaşıyorum.
Yuh ya, kim vuruyor lan?
Ben
Sen vuruyorsun.
hayır, boss vuruyor.
Allah'ım bir.
Zombileri öldüren benim.
Tamam.
Ben sana yardım edeceğim.
Dur bekle. Ben de yardım edeceğim.
Boss'a gidelim gel. Boss'u öldürelim.
Tam kalktı.
Gel gel, boss burada.
Nerede boss? Tam geliyorum, bekle.
Bak bak, burada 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 geliyor. Arkanda.
Allah'ım.
Arkanda ya, arkanda arkanda.
Arkamda da birini kurtarayım. Dur bari. Burada mı? Allah! Gökay Gökay biri beni kurtarsın. Lan düştüm.
Neredesin Allah? Dur geldim. Kurtarıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Biliyorsun ben sana her zaman Yardım ediyor.
Bindi. Allah'ım zombi yağıyor resmen.
Yani fark ettin mi?
Bir şey değil mi? Yangında
Ölenler bir daha geliyor. Zombiler ölenler bir daha geliyor.
Antalya Anta ne lan? Antalya'da mucize olmuş. Böyle yağmur falan yağmış. Yağmur falan yağmış. E, ateş yanarken falan.
Olur. Eda yağmur yağarken dileğinin yüzde beşi de ay yüzde seksen beşi çıkıyormuş.
Hmm, ben onu gördüm TikTok'tan.
Ben de gördüm. Ben dilek
Ya git. Allah'ım sabır.
Lan ne oldu?
Ya zombi doldu benim etrafım. Yuh.
Benim de.
Ben şu an zombilerden kaçıyorum. Aslında iki tane zombi. İki zombi fazla değil.
Ben M dokuz. Eda ben tabancasıyla dalmaya başladım. Benim mermi bitti.
He, tamam.
Eda Eda arkanda, Eda arkanda.
Ben bunu yapacağım lan.
Aa ben de onu açacağım. Boss'a at onları, boss'a.
Bu direkt oluyor. Oğlum boss nerede ki zaten?
Burada boss.
He bu mu boss? Bekle şu, şunu bir kurtarayım.
Büyük, büyük siyahlı.
Durgu. Tercih.
Ben bıçakla dalacağım.
Öleceğim. Hele şükür ya.
Dur dur ben seni kurtaracağım. Eda arkanda arkanda arkana gitme.
Deciyim.
Lan Eda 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 Eda.
Anladım. Şu an boss'a sıkıyorum zaten. Allah Gökay öleceğim, kesin öleceğim.
E, hele ben öleceğim. Benim peşimde sülale var sülale.
Oha şu an aşırı Gökay şu an aşırı ama aşırı canı fazladan fazla. Allah'ım öleceğim.
Eda
Efendim.
en arkada kavar diye bir şey var. Onu çıkarsana, o bıçak tek atıyor.
Tek mi atıyor?
Evet.
Allah'ım öleceğim, gerçekten öleceğim.
Herkese tek atıyor.
Gökay ben şu anda sürüyü topladım gibime geliyor.
Neredesin? Zıpla bir.
Sana geliyorum.
Bekle ben de sana geliyorum.
Bismillah. Lan buraya geliyor, buraya.
Şunu öldür. Şunu şunu şunu.
Öldüm mü?
Ateşim var.
Bekle dur, ben şu R P G yedi kullanmam lazım.
Şeye bak, canıma bak. Eda yardım et, Eda yardım et.
Lan git lan. Dur yardım edeceğim. Ya ben de gittim ya. Oyunda tek biz mi? Tek tek ne lan? Tek biz mi varız oyunda?
Galiba ne bileyim. Herkes yere düşmüş.
Aynen.
Eda beni öldürecek bu.
Beni değil. Yok şu an herkes yere düştüyse artık kurtuluş yok.
Bence sen hele beni kurtarma.
Çok hata yaptım. Kurtarsaydın şu anda ben seni kurtarmış olurdum.
Tam kurtarmaya çalışacaktım da etrafım zombi sardı. Benim de canım birdi zaten. O yüzden gitti.
Ben öldüm.
Ben ölmek üzereyim.
Ben seni izliyorum.
Tamam. Şu an canım on, on beş falan.
Tamam. Bana en hızlıları gelip bana saldırdı. Ondan ben şey öldüm. Devam mı?
Devam herhalde, bilmiyorum. Gökay üç, iki, bir,
Eda ben yüz otuz yedi yüz otuz yedi kişi, kişi öldürdüm yani.
sıfır. Öldüm. Hı, tamam. Bir daha başlıyoruz.
Ben play'e bastım.
Ben de. Gökay.
Ama ben çatıda doğdum.
Ha, çok şanslısın.
Neredesin? Bekle.
Sağdayım. Sağının ortasında.
Tamam tamam geliyor. Sağdan hiç ayrılmayalım. Orada çok geliyor. İyi para verir.
Hoş geldin. Hoş geldin daha doğrusu.
Bak bak burada da var. Bak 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 geliyor geliyor, gördün mü?
Point ver diyor lan. Nerede lan? Ha gördüm. Oha.
yedi yüz otuz dokuz.
Çok iyi ya. Eğlenceli bir yandan da zom. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tek attım.
Eda kaç dakika oldu? Kaçıncı dakikayız?
sekiz dakika otuz beş saniye herhalde. Evet, sekiz dakika otuz beş saniye. Dur bekle, kurtarıyorum. Birini kurtarıyorum.
Eda Eda Eda. Eda ben kurtarırım.
Efendim. Şu an ben iskeletleri falan yapmaya çalışıyorum. Geleceğim.
Yok.
Ben teşekkür ederim kurduğum için. Geldim bu arada.
Video devam mı ediyor bu arada?
Hayır, kapanmadı. Videodayız hala.
Ne?
Videodayız hala da.
Eda bak ona dalma adamlara. Bak bu en sona çok lazım oluyor. Bunu hemen kullanma. Benim elimdeki silahı kullan.
Yavrum.
Bak en arkada K bar diye bir şey var.
Hı.
Gördün mü?
Gördüm.
Alsana bir onu.
Açtım bile.
Heh, adamlara, adamları onunla dal. O tek atıyor.
Ya, ne oldu lan bana? <laughs> Yerin dibine gittim.
Eda sen basbayağı eğildin.
Aynen.
Heh, kalktın.
Ama daha fazla eğilebiliyoruz yani.
Tamam.
Ana öldüm.
Eda biz silahla devam edelim.
Bilmiyorum. Bence de.
Eda bir sürü yakaladık. Yardım et.
Neredesin?
Yardım et.
Oha, hepsi öldü lan.
Ceren abla gitti mi?
Ne?
Ceren abla gitti mi?
Ceren kim lan? Ecin mi diyorsun?
Hani bir tane abla vardı. Akşam.
Evet.
Onun adı neydi?
Ece.
Heh, Ece abla gitti mi?
Gitti de birazdan gelebilir bir daha yani. Allah.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, bandırma falan.
Ya Eda adam ölüyor, adam ölüyor. Dur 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 yardım edeceğim.
Na, arkadan zombi geliyor.
Biliyorum onlar da kesiyor. Lan
Oğlum ölsene. Tek atan şeyi yapıyorum, hala ölmüyor gerisi.
Eda ona en son sakla dedim ya sana, kullanma onu. O çok lazım oluyor en sonları. Kullanmasana.
Bu olur mu acaba?
M dokuzla dal adamları.
Zaten şu an elimde o var. Hı, güzel atıyor bu da M doksan.
Tamam.
Şu an e, şurayı açacak.
Bir şeyler ekliyor.
Ben bir tane kapı buldum. Kapıdayım ben. Buradayım.
Tamam. Ben de karşı kapıdayım.
Tamam.
İkimiz de bu kapıları koruyacağız. Hiçbir yere ayrılmayacağız.
İyi peki. Yalnız öbür yerden gelirseler.
Bir şey olmaz. Onları da keseriz Eda.
Peki.
Eda yavaşlanmana.
Bu arada galiba video sınıra ulaşacak.
Eda yardım etmen gerekiyor bana.
Sınıra ulaşacak. Birazdan videoyu kapatacağım.
Eda ben sana yardım edeceğim. Ben sana yardım edeceğim. Gel. El.
Geliyorum. Şu an videonun part ikisini çekeceğim.
Seni koruyacağım ben.
Bay bay.